Epic Games Store, Ocak 2025'in son haftasına girerken ücretsiz oyununu açıkladı. 23 Ocak'tan itibaren ücretsiz olarak oynanabilecek oyun Behind the Frame: The Finest Scenery olacak. Behind the Frame: The Finest Scenery, bir sanatçı olan bir karakterin hikayesini anlatan bir puzzle oyunudur. Oyunun sanat tarzı Studio Ghibli filmlerine benzemektedir ve bir sanatçı olan karakterin hikayesini anlatmaktadır. Oyuna göre karakterin bir sanatçı olarak hayallerini gerçekleştirmesi ve sanatını geliştirmesi gerekmektedir. Oyun 2021 yılında piyasaya sürülmüş ve eleştirmenler tarafından olumlu yorumlar almıştır. Oyuna göre karakterin sanatını geliştirmesi ve hayallerini gerçekleştirmesi gerekmektedir. Oyunda karakterin sanatını geliştirmesi ve hayallerini gerçekleştirmesi için çeşitli görevler bulunmaktadır. Behind the Frame: The Finest Scenery 23 Ocak'tan itibaren Epic Games Store'da ücretsiz olarak oynanabilecek oyun olacaktır. Oyuna göre karakterin sanatını geliştirmesi ve hayallerini gerçekleştirmesi gerekmektedir. Oyunda karakterin sanatını geliştirmesi ve hayallerini gerçekleştirmesi için çeşitli görevler bulunmaktadır.